Şefler merhaba diyeyim ya da Yeşil Yol'dan herkese merhaba diyeyim sevgili dostlar. Şimdi kanalın ismini bu arada Green Chef yapmıştım ama ilerleyen günlerde değiştireyim mi diyorum. Green Chef, yani yeşil bir şef, aslında Türkçesi yeşil şef olması için yapmıştım onun İngilizcesini. Dedim Green Chef demek daha iyi mi olur diye. Böyle düşündüm. Bunun da için belki sizden rica ediyorum. Düşüncenizi lütfen paylaşırsanız sevinirim. Şimdi en çok sorulan, böyle bir köyüm var neden ejderin 1 diye soran arkadaşlar vardı. Şimdi bazı etkinlik yapacağım şimdi. Nasıl bir etkinlik yapacağım? Birinci seviye ejderi deneyeceğim. İkinci seviye ejderi deneyeceğim ve beşinci seviye ejderi deneyeceğim. Onun arasında birkaç sürprizler olacak. Videonun sonuna kadar eğer izlerseniz çok farklı bir içerik hazırlamak istiyorum. Başından şimdiden söyleyeyim. Ana başlığımız ejderlerle alakalı bir içerik olacağını şimdiden söyleyeyim. Şimdi birincisi şu, ben neden birinci seviye ejderim var abi? 143 level'sın, köyün yakıyor, duvarlar surlar bitmiş ama neden ejderin sıfır? Hemen politika, bu kendi hayatınızdaki yaptığınız politika veya hamleler gibi düşünün. Ya bir de satranç da olabilir aslında bu. Ben şöyle kendi kısımlarımı göstereyim. Burada fark ettiyseniz lav tazı bile hemen çıktıktan sonra hemen taşta falan sonlandırmadım. Natürel bir şekilde ilerledim. İkinci seviye yaptım. 3'e vurması için de 200.000 kare iksir lazımmış. O açın şu an ona bir şey yapamıyorum. Hemen domuz binicisine vuracağım. Şöyle göstereyim tekrardan. Hani detayı anlatmaya çalışıyorum. Burada fark ettiyseniz bu 6 olacak. Bu bittikten sonra domuza vuracağım. Domuz bittikten sonra belki de şöyle de olabilir. Domuza değil de lav tazıya, lav tazı nereden çıktı ya? Atıcıya vurabilirim. Atıcıya eğer 200.000 yaparsam atıcıya vuracağım. Onun için de şurada bakıyorum. 4 günüm var. Büyük ihtimal 4 günde bu 200.000 olur. Şimdi politikaya hemen gelelim. Ya benim kullandığım ana mantalite kavram açısında şuydu. Yani kral kraliçeye baktığı zaman da kralla kraliçenin arasında niye bu kadar uçurum farkı var 15 level'ın? Çünkü kraliçe gerçekten önemli bir birim ve gerçekten önemli. İlk başta yükseltebileceğiniz özelliklerden bir tanesi kraliçe olması gerekiyor. Yeni gelen büyü, yani bizim müdürü ben iksirim olduğu için yükseltiyorum. Hani iksirli değil altın da olsaydı emin olun ben yükseltmezdim müdürü. Çünkü gerçekten hiçbir stabil oyunda hiçbir hamlesi yok. Yani bir gücünü göremiyorsun. Bana çok zayıf geliyor. O açıdan onu mecburiyetten yani yine 17-18'e vurmuştum. 18'den sonra 19'a vuracağım zaten. Şimdi cadıya gelirsek ki cadı şifacı. Şifacı cadı politikası bana hiçbir zaman Sağlıklı gelmedi nedense. Bilmiyorum, yani oyunun akışına göre gelmedi. Ben ejderi nerede kullanacağım? Klan savaşlarında kullanacağım değil mi? Yani bir insan ejder kullanıyorsa ya klan savaşlarında kullanır ya da kare iksir toplamak için kullanır ya da benim gibi iksir fazla olan adam ejder basıp kupa kasan adamlar arasına girer. Veya ejderi, ya ben ne yapayım, ejder var lan oğlum, birinci seviye ejder okulda olur böyle sınıfta. Oğlum eziksin lan ezik, birinci seviye ejder mi olur? Bende üçüncü seviye ejder var gibi. Orada gaza gelip üçüncüye vurmaya çalışan arkadaşlar olur falan derken klanda, yani benim bulunduğum klanı zaten çoğu insan biliyor. Bulunduğum klandaki hepsi benim arkadaşlarım. Hepsi. İki tane hesabım burada zaten. Kuzen, kardeşim, hepsi burada. Arkadaşım burada. O açıdan ben hani diğerlerinin ejderleri hepsi açıktır. Ben dedim ki ejderi aç abi. Sen ejderi açıyorsun, ben domuzu yükseltiyorum, tamam mı? Karşılıklı pas vermeler diye düşün bunu. Hani ben diyorum ki İsmail, sen ejderi 5 yap abi. Ben golemi yapayım 5 ya da domuzu falan vurayım. Kare eksire sen diğer taraftan git. Hani karşılıklı bir köy gelirse geldiği zaman ben birinci sıradaysam fark etmez. 1-2 ile arasında yer değiştirir. Sen 2'ye saldırırsın veya 1'e saldırırsın. Ben 3'e veya 4'e saldırırım. Bu şekilde kazanmış oluruz. Yani bu şekilde bir politika yaptığımız için. Bir de ben ejderi hiç kullanmıyorum. Ama şimdi tekrar oyuna başlayalım. Şimdi 12 tane ejder var, tamam mı? Bakalım ne olacak. Oho, şimdiden oğlum bu nasıl bir köy binası lan? Vallahi nasıl bir köy binası? Ay dari la li la li la la la. Buradan gitsek püskürtme buraya bakıyor. Şuradan içeri püskürtmeye atabilsek, dur bakalım. Tamam. Sağa sola şuraya atayım da bir püskürtmeler şuraya çalışsın. Heh. Tamam. Ya Allah, bakalım ne olacak hakikaten. Ya yine etki vardır ya. O kadar da kötü olacağını düşünmüyorum açıkçası. Anladım, nereye gidiyorsun ya? Allah'ım. Oo, oy, oy, oy. Bu kadar mı kötü ya? Lan al biraz kare ekstra. Vallahi çok kötüymüş. <laughs> Bayağı kötü lan. <laughs> Abo. Abo, şuraya bak. Vallahi ya. Gördünüz mü? İşte abi birinci seviye ejder 11. kere saldırıyor. Yani ben de 11'deyim. Şu ganimete baksana.
Al. Dram. Şimdi diğer hesaplara geçelim sevgili dostlar. Onların da seviyesine göre bir bakalım, bir değerlendirelim. Lütfen böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yapmayı. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmanızı istiyorum. Şimdi diğer hesaba geçiş yapalım ve diğer hesapta saldırmaya bir bakalım.
Evet sevgili dostlar, şimdi diğer hesaba geçtim. Benim Yeşil Yol Clash olan yeni köyümdü. Bu yeni yaptığım bu troll köy olacak. Hala altını siliyorum. Troll köylerden bir tanesi. Bunu da yavaş yavaş 8'e sonra ardından 9'a vuracağım. Burada şunu göstereyim. İkinci seviye bende ne var? Ejder var. Şimdi ejderi deneyelim. Tabi burada 190 kapasite değil mi kamp? Aynen, kamp 190 olması lazım. Ve burada bir bakalım neler bulacağız. Tabi biraz da hani ganimet de aramak istiyorum. Yüksek bir ganimet. Lan buraya saldırsak mı ya? Hava savunmaları şurada, şurada, şurada. İki çok güzel dağıtmış hava savunmalarını. Problem olamaz. Olmamalı. Bakalım burada nasıl bir başarı gösterecek. İkinci seviye. Burayı çok rahat alırım ya. Burası değil mi? Yani ama ganimeti bayağı iyi. Ne yapsak? Ne yapsak? Bak es geçiyorum. Çok rahat olduğunu düşünüyorum. %100 alacağımı düşünüyorum. Es geçiyorum. Devam. Daha farklı böyle. Daha farklı. Sonra 5. seviye ejderi deneriz de. Bakalım. Kırdın da. Aha kırdın. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Şimdi şunu atalım şuraya. Şuradan saldır abi. Hadi be. Neyse bir şuraya hemen iyileştirme atalım. Bir tane hava savunmasını indirirsek güzel olacak ve soldaki hava savunmasını indir. Ah balon balon şey, domuzları seviyorum ya. Domuzları seviyorum. İkinci seviye iyileştirme vardı. Öfke falan basmamışım. Öyle duruyor. Öfke olsa daha avantajlı olurdu. Ama büyük ihtimal yüzdeyi tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Şuradaki hava savunması çok rahatsız ediyor. Ama olabilir bir şey var. Eğer savunmayı alırsak ki oradaki savunmayı eğer aldığım an itibaren emin olun %50 geldi.
Aha güzel oldu. Büyük ihtimal şeye gidecek ama ikisi bak, ejderin ikisi birleşmesi çok kötü bir şey ya. Bak ha tamam. Aldık aldık. Tamam. %50 geldi ya. Geldi. %50 geldi abi. %50 kesinlikle geldi ve şimdi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Okçu kulelerin 3'ü de inşaat halinde. Tuzak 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 gitmedi sakın lan. Ah iyi. Hasarı fazla almadı. Alsaydı kesinlikle olurdu. Ama şey lan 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 of yine kurtardı. <laughs> Abi yeni gel o tuzak var ya, tuzağın patladıktan sonra ki verdiği o çizelgeyi var ya. O enteresan. Eğer umarım sağ tarafa kayarsa daha çok alırım diye düşünüyorum. Aynen tamam. Şifa şeyi görmedi. Büyücü görmüyor onu. Büyücü kulesi görmüyor. Gayet güzel gidiyor. Baktınız mı? Bak bak bak. Büyük ihtimal sağa kayacak. Şu kare iksiri istiyorum. Kare iksiri. Bak kare iksiri toplayamayanlar bak şimdi. Kare iksir nasıl toplanır? Böyle kare iksiri toplayabilirsin. Süremiz de 30 saniye var. Umarım kare iksire gidersin. Abi kare iksire git ya. Ah. Kare iksir, kare iksir. Ya bırak köy binasını abi. Alma köyü lan. Bırak bırak geç kare iksire geç kare iksire. Ah 20 saniye var. 16 saniye. Alır mı sizce? Bence alır. Bence o köyü alır. Köyü alır. Köyü alır. Aldı. İşte bir daha vur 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 vur. Bir daha vur, bir daha vur. Ah bir tane daha be. Bir tane daha vur diye. Böyle bak keyifliydi ama. Gerçekten keyifli. Aa bonus geldi. Güzel. Şimdi bunu aldık değil mi sevgili dostlar? Şimdi burada zaten yükseltebileceğim herhangi bir birim yok. Bunları gerçekten yükseltmek gerçekten zor. Nasıl yükseltecek bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Eğer 11 kare iksir olursa laboratuvarı boşta kalmasını istemiyorum. Çünkü neden? Troll köy olacak. 7. köy savunması olacak ve 11. köye çıkacağım. İnsanları trolleyeceğim ve böyle bir köy oluşturacağız falan. Böyle olan arkadaşlarım var 10 tane. Onları çağıracağım sadece klana. Yeni açacağım klan. Eğer troll köyünüz yoksa sizi alamayacağım. Kusura bakmayınız. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdi bu köye geçiş yaptık. Ve bu kaçıncı seviye ejder? 5. seviye ejderi ve son final sahnesini değil. Bir tane daha belki araya bir şey daha koyabileceğim. O da sürpriz olsun size. Şimdi şöyle. Şunları bir toplayalım sevgili dostlar dilerseniz. Bakalım burada ejder ne kadar etkili ve yüksek bir ganimete saldırmak istiyorum.
Bakalım ne olacak. Köy çıkmıyor ya. Ganimet çıkmıyor mu? Ben anlamadım ki var ya. Çok çok şöyle çok farklı oluyor ya. Hani hiçbir zaman saatli saatini tutmayan bir sistem derken bir ganimet gördüm. Köy burada. İyi 300 yani gayet iyi. Abi şunu güzel bir dağıtalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kralı at, kraliçeyi at. Kralı at. 1. Buraya da atalım. Şuradan şunu atalım. Şuradan şunu atalım. Şuradan şunu atalım. Başka var mı? Bunlar ölüyor zaten. Bir tane de şuraya da atalım hala. Kraliçeyi, kralı öfkesini verelim. Kenarlardan atalım. Abi daha niye alamadı bu? Kraliçeyi kaçırma. Kraliçeyi kaçırma. Adamsın. Bayağı etkili ya. Ejder var ya. Bayağı etkili ama köy köy değil ya. Bırakmış adam galiba. Ve 2 yıldız ve 37.000 bonus 150.000 altın 184.000 iksir 170, ne 170 ya? 1795 kare iksir. Evet sevgili dostlar, böyle şimdi bir sürpriz daha yapayım. Onu da araya koyalım ve onu da bir görmüş olalım. Bu da arasında olsun. Clash Royale'in bu ejderi vardı. Unuttuğumuz belki o Clash Royale'deki ejder ne kadar etkili. Ona da bir bakalım sevgili dostlar. Açalım şunları. 28 kaldı. 28 eksi 28. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Bunu da hemen dilerseniz şey yapalım. Şuradan da hemen şunu kullan. Balonu çıkar. Politikama uymayan bir şey yapıyorum ama yapacak bir şey yok. Ejderi denemek istiyorum. Bakalım ejder ne kadar etkili ve ne kadar iyi bir görelim bakalım. Hani Supercell'in kendi ejderleri ne kadar hani dağıtılmış bakalım şimdi. Yani 1890 diyor hani şey gücü. Hemen. Oo, çok erken geliyorsun.
Şu cadıya at şuna bakayım ne yapıyor. Tak. Şimdi zoomlayamıyorum arkadaşlar. Bunun da böyle bir enteresan yanı var. Zoomlayamıyorum. Bırak sağ tarafı alsın. Ejderi şöyle. O zaman şöyle bak. Şu benim en sevdiğim taktik sevgili dostlar. 1, 2, 3. Tamam mı bak. Bu benim en sevdiğim taktik. Hemen şeye gelsin. Şuraya da öfke atalım. Hadi hadi şeye gel. Şeye gel, tamam. Ejder atalım. Ha. Ejder. Yavru ejderi deniyoruz. <laughs> Yavru ejderi deniyoruz derim. Değil mi? Güzel etkinlik olmaz mı? Vallahi olur ya. Bak yavru ejderi deniyoruz. Bak bak sağdan geliyor. Oraya hemen Valkyrie. Valkyrie. Valkyrie mi yazmış? Valkyrie. Lan nasıl? Hemen öldü lan bu ejder burada. Şunları hemen atalım da şey gelsin. Hemen ejder gelsin. At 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 at. Geldi ejder. Sağ tarafı yedi galiba. Hiçbir şey yapamıyorlar. Sağ taraf gitti. Hemen pardon sol taraf gitti. Sağ tarafa şimdi saldırı yapacağım. Valkyrie'ye baksana, bıraktı ya. Bıraktı bıraktı. Yavru ejderi deniyoruz bak. Bak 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 bak. Yavru ejderi deniyoruz. Kala. <laughs> Hadi be. Noktada kaldı. Bitirme lan. Öldür lan. Ah, alma oğlum, biraz dayan be. Dayan biraz. Hemen ne alıyorsun ki? Diğer hesabımda vardı. Green, bu Green Chef, tamam mı? Benim diğer hesabım vardı. Hani Yeşil Yol Clash olan Clash Royale'de bir taktik buldum. İlerleyen günlerde onun videosunu çekeceğim. Vallahi 1200'e 1300'e doğru geldim orada. Ama gerçekten onun öyküsünü anlatacağım. Çok önemli düşüncelerim var o konuyla. Onu da ilerleyen günlerde anlatırım. Bu arada evet sevgili dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Yeni kanal olduğumuz için ihtiyacım var yardıma ve bu şekilde biraz daha eski günleri o büyük kanalı bir daha büyütmeye gönüllü sevgili dost lazım. Lütfen bu şekilde bana yardımcı olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. 1, 2 ve 3. 3 lan. Bu ya.